Evet, uzun aranın ardından herkese tekrardan merhaba. E, arabaya bayağı değişiklikler yaptık. Hepsini videoladım. E, ondan önce ama bir inceleme videomuz olacak. E, şöyle göstereyim. M J J'nin köpük aparatını inceleyeceğiz. İncelememiz için gönderdiler. Şöyle göstereyim. Foam Cannon Pro. Ee, şimdi bunun köpük performansını vesaire size göstereceğim. Autoglym var bende bir de. Onunla da e, karşılaştırma düşüncelerimi söyleyeceğim. Araba zaten çok kirli değil, tozlu. Hadi geçelim yavaştan yıkamaya. Evet, önce şampuanımızı koyacağız. Ama hem böyle nasıl yapacağım bilmiyorum. Şimdi burada benim şampuan var. Bir ürün alacağım. Evet, şöyle göstereyim. iki yüz mililitreye yakın e, ürün koydum. Gerisini suyla dolduracağım. Bu zaten bir litrelik. Görüyorsunuz, şurada yazıyor. iki yüz elli falan civarı bir şampuan koydum. Gerisini suyla tamamlayacağım. Bakalım performans nasıl olacak. Evet, gerisini suyla tamamlıyoruz. Bayağıdır incelemesini çekeceğim çekeceğim ama bizim işler aşırı yoğun olduğu için inan zaman hiç yok. Onlara da bayağı hani anlatmaya çalıştım derdimi, çekebil-, çekemiyorum işte sıkıntılar var gibisinden. Ama sonunda inşallah çekeceğiz. Bayağıdır da hani iş yerinde kullanıyorum test etme amaçlı. Autoglym var. Autoglym'le de e, karşılaştırma fırsatım oldu. Yorumlarımın hepsini söyleyeceğim. Tabii şunu tek elle takamadığım için. Takayım, geliyorum. Köpüğümüz hazır. Ee, biz bir su tutalım arabaya. Zaten çok kirli değil, tozlu. Tozu gitsin. Ondan sonra devam edelim. Merak edenler, seramik hala ilk günkü gibi. Hiçbir bakım ürünü vesaire bir şey de kullanmıyorum. Cila dahil. Yani hiç kullanmadım. Abartsız hani söyleyeyim net. Hiç kullanmadım. Şöyle bir suyla kabasını alalım. Geliyorum. Evet, aparatı taktık. Şimdi başlıyoruz.
Şöyle köpük yoğunluğunu görüyorsunuz. Bayağı güzel ya. Yani M J J'yi almak isteyenlere öneririm. Gerçekten çok profesyonel bir ürün. Köpük yoğunluğu gayet güzel. Autoglym de fena değil ama yani bu ürün biraz daha yoğun attığını söyleyebilirim. İkisi arasında kalanlar için fikir olsun. Bir sorun var. Benim makinem bu, e, bilirler köyde kullandığım. Bizim buradaki Karcher arıza yaptı. Bununla idare ediyoruz. E, bu makineyle e, bu foamlance sanki tam performans vermiyor gibime geldi. Hani sanki Karcher çok daha iyi performans verir diye düşünüyorum. Karcher gelince Karcher'da da deneyeceğiz. Sağ olsunlar benim makineme özel aparat da yolladılar yanında. Bakalım. Bunda da gayet güzel de hani onda daha tam performans vereceğini düşünüyorum. Hatta bir daha size şöyle göstereyim. Mesela şimdi şurada yoğunluk ayarı var, şu yuvarlak e, vanadan köpük yoğunluğunu ayarlıyorsunuz. Benim şu an fullde değil, ortada. Hani fullde olunca çok çabuk köpük bitiyor diye ben böyle kullanıyorum. Gayet ideal ayarda. Yani gördüğünüz gibi köpük arabanın üstünde kalıyor. Hadi ben aracı komple yapayım. Ondan sonra tekrardan beraberiz. Bu da şu an en yoğun atışta. Köpük ayarı en yoğun atıştaki şekli. Foşur foşur mübarek. Şuraya bak. Bak bak. Yani böyle bir şey yok ya. Şuna bakar mısın? Yani hiçbir üründe ben bu e, atış şeklini görmedim. Bak şöyle tekrardan göstereyim. Hatta şuradan da bir kapak fotoğrafı çıkar. Çok iyi. Tam tıraş köpüğü kıvamı.
<laughs> Arabanın her yeri de köpük girdi. Evet, köpüğümüz bitti. Eldivenleyelim, sonra tekrar görüşelim. Evet, yıkamamız bitti. Sıra geldi kurulamaya. Boncuk. Siyah jant işine ne diyorsunuz? <laughs> Kapakları söktüm. Kapaklar bagajda. Arada bunları takıyorum. Arada öyle geziyorum yani. Belki bunları gunmetal yaparız. Bir fikir verirsiniz. Evet, şimdi meşhur havlumuz. Artık bilmeyen yoktur. Bundan kaç tane müşterilere önermişimdir. Kaç tane D M'den yazanlara önermişimdir. Artık sayısını bilmiyorum yani, o kadar söyleyeyim. Battaniyemizi seriyoruz. Evet, serdik değil mi? Şimdi çekelim. Ve bitti. Şöyle şuraya da atalım. Hop. Şunun mükemmelliği, başka hiçbir şey yok. Bak şuraya yanlışlıkla değdi, bak burası kıllanmış. Şöyle geçiyorsunuz tek sefer. Bak tek sefer. Mükemmel ürün tanıtımı oldu. <laughs> Kesinlikle hiçbir şey yok yani.
Hop. Gitti gitti. Hadi ben şunun biraz zevkini çıkartayım. Sonra gene görüşelim. Evet. Son dokunuşlarımızı yapıyoruz artık. Tabii biz araba yıkadım mı buraları falan hep kuruluyorum yani. Kapı araları zaten şart. Tertemiz oldu. Bu şekildeydi. Fazla uzatmıyorum. Zaten yıkama videolarımı biliyorsunuz. Köpük aparatını kesinlikle öneririm. Buradan M J J'ye çok teşekkür ediyorum. Ürünü inceleme fırsatını bana sundukları için. E, farklı firmalarda bize bu şekilde destek olursa her zaman inceleme, e, işlerine açığım. Böyle arabada maşallah süper oldu her zamanki gibi. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.